Merhaba arkadaşlar, Senem ile Duman kanalıma hoş geldiniz. Ben Senem ile Duman kanalından Senem. Herkese merhabalar. Bugün Adopt Me oynayacağız Roblox'ta. Bilmeyenler için birkaç şey göstereceğim yani. Şu anda evimi tanıtacağım ilk olarak. Burada bir tane yatağım var. Hayvanım için de bir tane yatağım var. Yani arkadaşlar benim evim çok boş. Çünkü ben bu evi kullanmayacağım. Daha büyük bir ev alacağım. dokuz yüz yetmiş bire hatta alacağım evi de göstereyim. Benim şu anda <laughs> iki yüz elli beş liram var arkadaşlar. Nasıl biriktireceğim o parayı ben hiç bilmiyorum ama ben biriktiririm yani, o kadar da pahalı değil aslında. Ev nasıl alınır diye bazı kişiler bilmiyor. O yüzden şuradan hemen bakıyorum. Ben hangi evi alacaktım ya? Bu yok, bu ev değildi arkadaşlar. Ha, şu ev. Gördüğünüz gibi dokuz yüz yetmiş bir dedim, dokuz yüz yetmiş ikiymiş. dokuz yüz yetmiş iki liraya ben bu evi almak istiyorum. Çok geniş bir ev arkadaşlar bu. Yani ben buna bir, birkaç eşya sığdırmayı düşünüyorum. Hemen buradan çıkalım. Evet, şu anda benim hayvanım bu. Lucya'da. Çok şeker. Bakın şuraya bir tane kalp taktım. Çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar. Oo, eve bakın arkadaşlar. <gasps> Ben şimdi rahatsız etmeyeyim evin sahibini. <laughs> Evi kilitler falan. Ben hemen buradan Lucy'yi parka götüreceğim. Şu an Lucy'ye hiçbir görev gelmedi yani. Ben adını Lucy koydum. Çünkü Lucy'nin güzel bir ad olduğunu düşünüyorum ama Lucy adını koymamın gerçek sebebi bu değil. Arkadaşımın köpeğinin ismi Lucy. Bu arkadaşlar köpek mi ben hiç bilmiyorum. Köpek mi kedi mi ben hiç anlamış değilim. Bu hayvanın adını bilen varsa yazsın. Ben biraz gelinciye benzettim sanki bunu. Oo, çok mu havalısınız? Ben buna gelincik diyeceğim. Çok mu havalı, havalısınız gelincik bey? Yani bu arkadaşlar erkek bir hayvan. Ben kız olmasını istemiştim. Ama erkek bir hayvan bu. Zaten boy diye hayvan şeyinden çıkıyor. Woohoo, arkadaşlar ben en çok bu şeyi seviyorum parkta. Yani hayvanımın park görevi geldiğinde büyük şey yani trambolinde zıplıyorum. Çünkü trambolinde zıplamayı çok seviyorum. Neyse, bu kadar zıplamak yeter. Şurada ne yazıyor arkadaşlar? Help, keep, aware, wild and dopsile and where. Arkadaşlar ne yazdığını ben pek okuyamadım.
Arkadaşlar akşam oldu. Uyuma görevi geldi hayvanımın. Şu an oluyor. Tamam. Uyuma görevi geldi benim hayvanımın. O yüzden hemen evime gidip hayvanımın uyuma görevini de uyutacağım. Şu an çok şeker bir hayvanım var benim. Evet, evime girdim şu anda. Evim kapkaranlık gördüğünüz gibi çünkü akşam oldu. Hmm, evet. Şu an hemen hayvanımızı yatıralım. Evet, uyuyor şu anda arkadaşlar. Ay çok şeker uyuyor arkadaşlar. Şu an şu sleepy şeyi bitince onu alacağım. Ben de kalkacağım he. Şurada uyuyoruz ve yedi boyu kazandık. Evet, hemen kalkalım. Ben bu gelinciyi hemen evime alacağım. Ay çok şeker arkadaşlar. Woohoo. Arkadaşlar zıpladım mı tavana kadar değiyorum. Bakın burada da değiyor mu? Değiyorum burada da. Arkadaşlar hayvan acıkırsa diye bir tane ona pizza hazırlayacağım. Ne olur ne olmaz diye hemen petimizi bırakalım. Ben ne olur ne olmaz diye bir tane pizza hazırlayacağım. Evet, hemen koyalım. Evet. Tamam. Şimdi dışarı çıkabiliriz. Arkadaşlar sabah olunca mı çıkalım yoksa yani akşam çıkmanın da bir sakıncası olmaz. Şu an evden çıktık. Evet arkadaşlar. Eve bakın. Bunu kaç liraya almış acaba? Yani o kadar pahalı değilse biz de alırız o evi. Şu an X'ten çıkıyoruz. Heh, tamam. Şu an böyle bir yere geldik. Ben parkta oynatacağım hayvanımı. Ben buna gelincik diyorum arkadaşlar. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Daha önce de söylemiştim zaten. Şu an umarım yanılmaz bunlardan geçerken. Evet. Ay çok şeker. Ya ben bu hayvan parka getirmeyi çok seviyorum. Tekrar getireceğim bütün şeylerden. Penguen arkadaşlarınla beraber oynamak ister misin? Tamam. Penguen arkadaşların yanına gidiyoruz şu anda. Ay duş mu yapacaksın? Hmm.
Ay, bütün sersemledi hayvan. Şey, benimle değiş tokuş yapmak isteyen var mı? Şu an hayvanım kokuşuk. Siz bak. <gasps> Şu balinayla değiş tokuş yaparım lütfen. <laughs> Dinozorla değiş tokuş yapmam arkadaşlar. <gasps> Kanguruyla yaparım bak. İkimizin de hayvanı kokuşmuş hadi. Yaparım kanguruyla değiş tokuş. Arkadaşlar bu ne? Dur, az önce ben ne gördüm sanki? <laughs> Arkadaşlar üç başlı köpek gördüm gibi geldi. Şunun elinde mi? Dur. Üç başlı köpeği ben göremiyorum. Evet arkadaşlar, üç başlı köpek. Bizim ülkemiz. <gasps> Lütfen değil dokuz yapalım ya. İstek at hadi. Arkadaşlar okula gitmek <laughs> istiyor. Hadi ama ya. Neyse. Hiç kimse istek atmadı. Ben, biz de. <gasps> Arkadaşlar para geldi. Bazen böyle durduk yere para geliyor arkadaşlar. <laughs> Şu an iki yüz altmış iki liramız var. Şimdi iki yüz seksen iki oldu. Hemen geldik. School olsun. Ben de burada duş var mı diye bakıyorum arkadaşlar ama duş yok arkadaşlar. Maalesef. Hemen şurada çantada vardır belki. Sadece sandviçle pizza var çantada. Arkadaşlar bence çok iyi gidiyoruz oyunda. Burası müdür odası. Arkadaşlar istemeden koltuğa oturduk. Buraya da oturduk. Her yere oturuyoruz arkadaşlar. Burası bilgisayarda bir şey geliştirme yeri gibi bir şey. Okul şeyi doldu mu bunun? Çünkü içecek ve duş yaptırmam lazım. Tamam, dolmuştur. <gasps> Arkadaşlar dolmadan çıktı. Tekrar giriyorum arkadaşlar. Tamam, doluyor. Tam doldu. Arkadaşlar ilk önce duş yaptırmadan önce ben bir tane içecek alacağım. Çünkü susuzluk şeyi gelmiş. Bu şekilde yani görevleri nereden gideceğinizi bilmiyorsanız böyle tıklayın bunun üzerine. Tıklıyorsunuz. Şurada böyle bir şey var ama tıklıyorsunuz işte bir şey gösteriyor ama şu anda bilgisayarda olduğum için ben göstermiyor onu. Genelde tablet ve telefonlarda oynuyorum ben bunu. Yani bakın şu anda ok gösteriyor. Böyle şeye basıyorsunuz, okla gösteriyor bir şey alma yerine. Yani oyuna ilk başlayanlar böyle marketleri falan bilemiyorlar. O yüzden tavsiye ederim yani. Şimdi hemen alalım.
E, alamadım. Ha, tamam aldım. Arkadaşlar bunun gözleri pörtledi mi? <laughs> Ha, tamam. İstediği için öyleymiş. Aptal. Hemen yesin. Yani içsin. Bu ne satıyormuş? Bal şeyi satıyormuş. Arkadaşlar yani bana benim ihtiyacım yok. Arkadaşlar bugünlük bu kadar videomuz. Yani kapatıyorum. Ama birazdan daha biraz şey yapalım yani. Hayvanımız korkuyor şu anda. Birazdan kapatacağım videoyu. Çünkü çok uzamasını istemiyorum. Bakın. Burada bir tane kurt var. Onunla beni değiş tokuş eder misin? Tavşan oğlan var. <gasps> Arkadaşlar tavus kuşuyla değiş tokuş eder misin lütfen? Hadi ya. <gasps> Bir de üstüne bindi. Allah'ım ya Rabbim. Değiş tokuş et lütfen ya. Hadi. Eder misin, eder misin, eder misin? Değiş tokuş eder misin, eder misin, eder misin? Değiş tokuş eder misin? Etsene ya. Tavus kuşunu ben çok seviyorum. Hadi ama ya arkadaşlar. Hadi ama. Sana gelinciğim veririm bak. Wahoo! Karşında sana şey veririm. Şunu. Tamam. Başka bunu veririm. Hayır. Arkadaşlar. Acayip. <gasps> Arkadaşlar ne oluyor? Veriyor galiba tavus kuşunu arkadaşlar. Arkadaşlar eğer verirse ben çok heyecanlanırım. Aa, vermedi. Üf arkadaşlar ya. Ha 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 diye gülüyor bir de arkadaşlar. Ben ne yapayım şimdi? Ben ne yapayım yani? Ha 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 diye gülüyorsan ben ne yapabilirim? Yani ben ne yapayım şimdi? Vermiyorsan verme kardeşim. Ben vereceğim diye düşündüm. Vermiyorsan verme yani. Bir de gülüyor. Artık sen kim olduğunu sanıyorsan yani. Şu an videoda olduğunu görmüyor arkadaşlar yani. Hatta adını da size paylaşıyorum yani. Adı nerede bunun? Tavus kuşuna bindi az önce. Neyse videoda adını görmüşsünüzdür zaten. Yani adını paylaştım videoda. Örnek olunmayacak bir şey. Evet. Zıp diki zıp diki zıplıyoruz ve şimdi videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Ve herkese bay bay diyorum. Bay bay.